Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle Glowbert'in tanıtım videosunu yapacağız. Hemen şuradan aksesuar falan alalım. GLOWBERT hedeflenen yöne doğru atılır. Verdiğini iki bin beş yüz iyileştirir. Şu daha iyiymiş. Bunu alalım. Eşyalar zaten belli. Yıldız gücü. GLOWBERT aynen, aynı anda bağlanabiliyor mu? Bunu bilmiyordum. Sanki bu daha iyiymiş. Şuradan da bunu alalım. Kostümde yok zaten. Seç diyelim. Başlayalım arkadaşlar videomuza da. Yanımızda arkadaşlar Sase var, yani benim arkadaşım Ali Talha. Buradan da ona selam. Video izliyorsa eğer. Onunla beraber oynayacağız. Bakalım GLOWBERT nasılmış. Bayağı bir vurdum. Şu an iyileştirme yapıyorum. Bu iyileştirme de yapıyormuş. Duvar arkasına falan geçince gidiyor. Ultisi ne yaptı, ne yaptığını çok iyi bilmiyorum. Ama arkası dönükken işe yaramadığını biliyorum. Yani arkadaşlar GLOWBERT oto GLOWBERT bir kere vurdu mu bir daha vurmaman gereken bir iş karakter yani öyle. Şimdi burada bunu da öğrenmiş oldum. Bunu gönderelim gitsin. Ha gidin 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 gidin. Evet ota baktım. Arkadaşlar bu karakter çok değişik ya. Evet. Güzelce yap yapıyoruz. Gol de attı Sase. E ben ona ulti atmadım mı? Ben ulti attım, o yavaşlamadı da gitmedi. Gol attı mı? Atamadı. İşte şu arkadaşı iyileştirelim. İyileştiremedik.
Evet arkadaşlar, burada gol yedik. Bir şey olmaz, kaybettik. Ama GLOWBERT çok da iyi değil. Ben beğenmedim pek. Ya da arkadaşlar savaşçı dediğim bir kere vuracak, bir daha bırakmayacak. Yani o zaman mermi niye dolduruyor adam? Bir mermisi olsun. Bir kere vuruyor zaten adamın işi bitiyor. Şurayı iyileştirelim biraz. Onlar adama gol atarlar da adam yeniden ulti aldı. Neyse iyi açıdan bakalım. Bunlar gelemezler de biz gidelim hemen. Yani arkadaşlar GLOWBERT şöyle bir baktım. Ben ciddi ciddi beğenmedim ve çok güçlü. Benim karşıma da kaç kere geldi Mustafa falan. Yani bu da Nus zaten. Ne yapıyorsun abi? Hem ona vuruyorum hem iyileşiyorum. Yani bu açıdan iyi. Güçlüymüş yani. Çok güçlü ama ben işte güçlü olduğu için beğenmiyorum zaten. Kendin oynarsan çok güçlü ama rakibe gelirse senin için çok kötü. Yani iyi bir karakter, ona bir şeyim yok. Oğlum bir şu anda bir vuramadım. Şuradan gol atayım. Attım. Evet. Lan. Neyse ben ona vurayım. Hem vuruyorum hem iyileşiyorum. Aksar basacaktım, basamadım orada. Hayır. Tuttum. Oğlum orada ben topu niye oraya attım? Benim yüzümden gol yedik. Yani şimdi duvar da yok. Ben bu adama bir vurdum mu bir daha şey yapamaz. Evet, buradan ben gol attım. Evet arkadaşlar bir maç daha yapalım.
Bir de bir yıldız gücünü deneyelim bakalım. İkisine de aynı anda bağlanabiliyor muyum? Şuna bakacağım. Şimdi burada hem buna vuracak hem ona mı şey? Hem burada bunu canını iyileştirecek. Hem de burada ona mı vuracak? Onu nasıl yapıyor anlamadım ki. Buradan golü de attık. Arkadaşlar bu karakterin kötü yönü hep azar azar vuruyor. Yani o yandan kötü. Ha, oradan Mortis hepsini kesebilir yani. Ben olsam kesebilirdim. Yedik mi orada gol? Ben hiç dikkat etmedim oraya. Oo, ama ulti bir işe yaramıyormuş ki. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. GLOWBERT böyle. Yani bir de şey alanında deneyelim. Şunu bir deneyelim. De nasıl deneyeceğiz? Neyse bir maç daha yapalım. Yıldız gücünü işleseydik keşke. Arkadaşlar şu robot alanını deneyeyim diyecektim de deneyemedim. Onu da yaparım arkadaşlar. Brawl Stars'a geçelim birazdan. Olmaz burada ya. Arkadaşlar hep gol yiyip duruyoruz. Bu karakteri ben hiç beğenmedim. Ama bu düelloda falan güçlü olur bence. Aksesuar gittim ki yani. Gol yemedik, gol yemedik, yemeyeceğiz, yemeyeceğiz.
Da buradan bunu iyileştirerek iyileştirebilirsin. Aa bak, az önce yaptık, nasıl yaptıysak hem iyileştirdik hem de şey yaptık. Adama hasar verdik. Nasıl yaptım pek bilmiyorum ama. Adam yanımızda mı duracak? Mesela deneyeceğim bir kere dostluk savaşında. Yanımdakine söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere dostluk savaşına deneyelim. Evet arkadaşlar, ben dostluk savaşına geçince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi de o dediğimi yapacağız. Şöyle botlara karşı yapacağım, deneyeceğim. Şimdi ama önce onların hasar alması lazım. Bir hasar alsınlar onlar. Hasar yiyin. Heh. Hem onu attım hem onu attım. Ama olmadı, anlamadım. Şimdi o adam da olsun, gol de atmayacağız. Heh. Şimdi bağlantı kopmadın. Bağlantı kopmasın. Bak niye gol attın? Şimdi ben bunu iyileştireceğim, tamam mı? İyileştirme bağlantısını attım. Bir de buna vurdum. Heh, böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi gördünüz mü? Bot da orada atarsa tabii. Yani bağlantı kurmak böyleymiş. Evet arkadaşlar, bunları göstermiş olduk. Bir de arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Glowbert'in ultisi arkası dönükse eğer göndermiyor yani oradakini. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.